Arkadaşlar, arkadaşlar ben çıkıyorum. Aa, burası yeni bir yer. Arkadaşlar yeşil. Yeşil burası biraz da. İki tane kapı var. Uf, çok karanlık ya. Neyse ben de- devam edeceğim. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Ben nasıl buraya düştüm? Arkadaşlar sanki oradan her an bir şey çıkacakmış gibi. Çok kötü bir şey var içimde. Bir his. Çok değişik. Karanlık yerden mi gitsem? Yok yok, buradan gitmeyeyim bence. Öbür taraftan devam edeyim. O ne be? Demin bir ses. Aa, ok var. Arkadaşlar. Aa, ok var. Ok var. Aa, burada da bir tane var. Bu tarafa gitti ya. Herhalde. Burada da oklar var. Gitti. Aa! Bu ne be? Arkadaşlar. Oha! Kamerayı zoomlayayım. Bu ne? Kamerayı. Aa! Burada bir şeyler yazıyor. Yüz var bir tane. O, o ne?